Anneme ceza olsun diye bu ayaklarla gireceğim içeri.
Ha gir gir de ayaklarını kırıp cebine koysun.
Ya kızım tamam uzatma ya. Olan oldu artık.
Ne uzatma ya. Feci olay çıkartacağım. Bir de sosyete pazarından aldım diye bizi kekliyor.
Şengül ne yapıyorsun Şengül?
Aybike, sen şimdi bu kadına mı kızacaksın? Sırf okulda seni rezil etti diye bu akıllı, uslu, normal kadına hiç kızılır mı ya?
Gerçekten bak şu an biraz sinirim hafifledi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence hiç belli etmeden. Baba, odalara kaçalım, annemi sıyırmış.
Şşş. Şengül. Ya Şengül!
Ay Orhan ne yapıyorsun ya? Bir sabredemedin yani sahnemi bitireyim, alkışımı alayım.
Ne diyorsun sen kadın ya? Allah Allah. Ne sahnesi? Kendini böyle deli gibi yapmışsın. Haline bak. Ne yapıyorsun sen ya?
Video çekiyorum. O kadar da diyorum size salona geçin, içeri geçin diye. Mahvettiniz kostümü.
Neyine?
Kostümü. Ya böyle video çekiyorsun, kadının sesinin üzerine döşüyorsun, sonra kostluyorsun ya.
Madırım o postur ya. Post olmasın o.
Post, kost, tost hepsi aynı şey.
Değil mi? T- tabii canım. Kesin öyledir. Açalım.
Anne bu giydiklerin de aynı sosyete pazarından mı?
He canım beğendin mi?
Anne bak zaten acayip sinirliyim sana. Rezil oldum bugün okulda senin yüzünden. Daha da yalan söyleme bana.
Ne yalanı söylemişim?
E bana giydirdiklerim Melisa'nın eskileriymiş. Ben bunu nerede öğrendim biliyor musun? Gerizekalı Berk herkesin içinde dalga geçince. Bak böyle geldim senin yüzünden eve kadar.
Ayakkabılarına ne oldu?
Yediremedim, kafasına attım.
Ne yaptın?
Kafasına attım.
Kızım sen deli misin?
Pardon.
Ya de geç Şengül Allah'ın aşkına ya. Kıza deli diyene bak. Sen kendini görmüyorsun herhalde.
Daha da konuşmayacağım seninle anne, haberin olsun.
İyilikten maraz doğar.
Ya Şengül Allah'ın aşkına git şu üstünü değiştir bak. Karşımda böyle deli deli durma. Hadi git.
Niye? Nebahat Hanım evde böyle gezince hiçbir şey olmuyor. Şengül gezince sıkıntı oluyor.
Allah'ım ne olursun sen bana sabır, bu kadına da akıl fikir ver ya Rabbim ne olursun.
Emin misin ya doğru bir fikir olduğunu?
Son derece eminim.
Karnıma ağrılar giriyor ya.
Ya başlayınca geçecek. Hem hatırlasana yarışmada da öyle olmadı mı zaten, ha?
Ne bileyim.
Bak Asiye, sen çok yeteneklisin. Sesin çok güzel. Kendin de öylesin. Güven bana, çok güzel olacak, tamam? Güven bana.
Benim hala umudum var. İsyan etsem de istediğim kadar, İnat etsem bile bırakmazlar, sahibim var. Benim hala umudum var. Seviyorlar bazen soruyorlar. Hayran hayran seyret, ister katıl ister vazgeç. Güzel günler bizi bekler. Eyvallah dersin olur biter. Boyun büküp önünde ağlasam sessizce, şu garip gönlüm affolur mu? Bu fırtına durulur mu? Benden adam olur mu? Korkarım aşka zararım dokunur mu?
Benim hala umudum var. İsyan etsem de istediğim kadar, İnat etsem bile bırakmazlar, sahibim var. Benim hala umudum var. Seviyorlar bazen soruyorlar. Hayran hayran seyret, ister katıl ister vazgeç. Güzel günler bizi bekler. Eyvallah dersin olur biter. Boyun büküp önünde ağlasam sessizce, şu garip gönlüm affolur mu? Bu fırtına durulur mu? Benden adam olur mu? Korkarım aşka zararım dokunur mu? Elveda sana, yeter tamam. Bitsin artık bu dram, bu fotoroman. Am meyveyi hala koparmışlar dalımızdan. Güzel günler bizi bekler. Eyvallah dersin olur biter. Güzel günler bizi bekler. Eyvallah dersin geçer gider. Bıraksam kendimi şöyle oh ne rahat. Bu da geçer gülüm, bizden bu kadar.
Kapı açık gel.
Kız Şengül, ne yapıyorsun? Fenomen midir nedir? Ondan olduk mu?
Yok. Topu topu yirmi kişi izlemiş.
Ha, para kazanamayacaksın yani.
Yok.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Sürünmeye devam. Nasıl ödeyeceğim ben bu taksitleri?
Ne diyorsun kız öyle mır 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 hiçbir şey anlamıyorum.
Canım sıkkın. Aa, gelme üstüme. Sen niye geldin?
E, kahveye geldiydim ama.
Ha, madem kahveye geldin git yap kendine kahve.